Seda Sayan'ın yedinci evliliğini yaptığı eşi Çağlar Ökten, önceki gün Taksim'de bulunan bir mekanda sahne aldı. Gazetecilerin sorularını yanıtsız bırakan çiftten Seda Sayan, Çağlar Ökten'e mesafeli davrandı. Seda Sayan, Sevgililer Günü'nde Çağlar Ökten'den evlilik teklifi almış, yirmi dört Nisan'da Beşiktaş'ta lüks bir otelde dünya evine girmişti. Mayıs ayında Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da yapılması planlanan nikah töreni, Sayan'ın ekibinin vizede yaşadığı sıkıntı yüzünden İstanbul'da gerçekleşmişti. Balayı için Fransa'ya giden Sayan ve Ökten, Instagram hesaplarından mutluluklarını an be an paylaştı. Geçtiğimiz günlerde Küçük Çiftlik Park'ta Adamlar konserini izlemeye giden ve gece sonu kapıda basın mensuplarının olduğunu öğrenen çift, görüntü vermemek için bütün güvenlik görevlilerini seferber etmişti. Ünlü çift için tam kırk dakika bekleyen güvenlik görevlileri, taksi çevirip, otoparka sokmuştu. Bu süreçte Sayan ve Ökten, kuliste beklemişti. Güvenlik, muhabirlerin görüntü almaması için ikiliyi çevrelemişti. Yapmış olduğu evliliği ile gündemden düşmeyen sanatçı Seda Sayan, önceki akşam Asmalı Mescid'de bir mekanda sahne alan eşi Çağlar Ökten'i yalnız bırakmadı. otuz üç yaşındaki Ökten sahnede şarkılarını söylerken, Sayan da masadan kalkarak, eşine şarkısında eşlik etti. Mekan çıkışı Seda Sayan eşi Çağlar Ökten'den mesafeli yürüyerek birlikte fotoğraf vermek istemedi. Sorulan soruları yine cevapsız bırakan Sayan, kendisini kapıda bekleyen aracına binerek eşinden uzaklaştı.